Doğduğumuz anda gökyüzünde ayın bulunduğu burç, duygularımızı nasıl deneyimlediğimizi, yaşama ve çevremize nasıl tepki verdiğimizi, kendimizi nasıl mutlu hissettiğimizi anlatır. Ayı Başak Burcu'nda olan kişilerin toprak elementinin değişken niteliklerini daha fazla deneyimledikleri görülür. Dikkatli, gözlemci, zeki, eleştirici ve çekingen bir yapıları vardır. Onlar başkalarına yardım etmek, görevlerini dürüstçe yerine getirmek isterler. Çok titizdirler. Ayı Başak Burcu'nda olan kişilerin anne imajı da güvenilir, becerikli ve gayretli bir annedir. Onlar karmaşadan ve karışık duygulardan çekinirler. Yaşamlarında her şeyi düzene sokmak, organize etmek, analiz etmek, kontrol altında olduğuna inanmak isterler. Mantıklı, sağlıklı ve alçak gönüllüdürler. Temizliği ve hijyeni çok severler. Düzene ve kusursuzluğa aşırı düşkünlüğü onları zaman zaman biraz hoşgörüsüz ve aşırı eleştirel yapabilir. Ayı Başak Burcu'nda olan kişilerin öğrenmesi gereken dersler hoşgörülü olma ve içinden geldiği gibi davranabilmektir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz